Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ama bu Freddy'nin aynısı. Ama burada hep yakalandı. Yani inşallah ne videoyu başlıyoruz arkadaşlar.
İstemiyor.
Tam bir şey olmaz. Başlıyor
Ki bu sefer yürüyebiliyoruz değil mi?
Bak bak hemen bitmeye başladı.
Bu sefer yürüyebiliyoruz değil mi?
Daha bir şey yürüyebil yürüyemiyoruz.
Ya nasıl ya?
Ama yakalanacağız.
<gasps> Birisi ikide biz neredeyiz?
Onun
Evet.
biz buradayız.
dokuz A'ya bak.
dokuz A'ya gelir biri ya da dokuz B'ye gelirse işte o zaman
İşte.
evet uçarız.
Ve şarjımız hemen doksan dört oldu.
Ananı Freddy'nin burnu. Bak.
<gasps> Ananı avradı. Tövbe tövbe Allah'ım Allah'ım tövbe tövbe.
Böyle. Bu arada ben demedim arkadaşlar, bana kızmayın. Aha burada Fox çıkacak burada.
Evet biliyorum, görmüştüm önce. Bu hala burada duruyor.
Burada cam iki. Buraya bakalım. Bu ne oğlum, tipe bak.
Hmm, dokuz A'ya bak, dokuz B'ye bak.
dokuz A. Burada birileri yok.
Dur şuna bak, sekiz altıya.
Aşırı korkunç bu arada. Ona bakalım. Onda bunlar var. Bunlar ne? Şimdi en en önemlisi iki.
Niye?
Burada canavar var mı var ya?
He, hepsi mi var?
Öyle. Arkadaşlar bu arada o saat demek yani o anlamda anlamayın.
Evet, o anlamda değil.
İngilizce olduğu için tabii. İnşallah bir hareket etmez şu an ya.
Arkadaşlar şunu demek istedim.
Şu sağ üstte görüyorsunuz zaten.
yetmiş, yetmiş yedi oldu.
<gasps> Oo.
Çok hızlı. Şu an kapattım mı tableti?
Kapattım. Nasıl kapattım ben? Evet kapattım şu an.
Onlar ne? Kapıyı açtım.
Ama nasıl yapayım? Ya bunu aşağı çekmemiz lazım. Tamam. Burada, oğlum bu ne?
Aklım çıktı. Çok korkunç.
Şuna.
Şarjın niye bitiyor? yetmiş üç.
Nereden bileyim oğlum?
Acele öbür sonsuza kadar gidecek mi bu?
Ananı. Bir şey.
Cızladı. yetmiş oldu. Ne ara?
altmış dokuz oldu lan.
on sekiz. altmış yedi. altmış.
Şu an var ya aşırı korkuyorum. Bir şey oluyor. İki, ikiye bakalım. Burada Bonnie hala yerinde şu an. Burada Freddy var, görüyor musunuz? Tam görünmüyor şeyler bu arada.
Bakayım burada var mı? Yok.
Buradan Foxy çıkacak zaten.
dokuz A'ya ama bakar mısın?
Biri yok buralarda oğlum.
Sürekli yanına bak sürekli.
altmış iki oldu ya Allah'ım.
Ne ara? Yarısı gidecek neredeyse.
Yarısı gitti neredeyse. Yüz de en son. Sadece ses var diyor.
Ses yapmayalım ya.
Hii, ağza geliyor. Onlar ben eskiden onları oyuncak zannediyordum.
Ağzım hareket ediyor.
Daha demin etti ama sonra gitti. Öyle gördüm yani.
üç oldu o saat, tamam iyi. Ya yapıyoruz yapıyoruz.
Hı.
Neredeyse yarısı bitti oğlum, en son yüzde değil mi? Allah'ım. Sen bizi koru ya Rabbim. Burada Chica var.
Abla bize çok şey bakıyor.
Şurada bir nokta varsa. Oğlum bizi çok kötü yapar. Bak burada nokta var.
Nokta var ya. Bak.
Bu Chica. Bu da Freddy. Şu bir tek Bonnie gözüküyor burada.
Hey. Ne?
Aynen.
Annem dedi bana.
<laughs> Aynen.
Olur diyor.
Tövbe.
Tövbe. Bir B.
Ama olursa.
Bir B. Bir D yok mu ya?
Hayır olacak mı zaten iki bin yirmi yedide?
Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Mahfuz öyle dedi.
Bir şey oluyor.
Bir tane astronot adam var arkadaşlar.
Bize hareket etti.
Astronot adam var.
Bir şey oluyor.
Evet iki bin yirmi sekiz mi iki bin yirmi yedi mi abi?
<gasps> Chica kaybolmuş.
Öyle bir şey.
Chica yok. Chica yok. Chica yok.
Odalara bak, odalara bak, odalara bak, odalara bak.
Tamam bir şey yok. Tamam abi. dokuz A'ya bakalım.
Çıka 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 çıka.
dokuz B. Nerede lan Chica? Chica nerede? Chica yok.
Foxy çıkmadı mı hala?
Allah Allah kahretmesin.
Hiçbir yerde yok. Burada mı? Yok.
Abi. Chica nerede ya?
Chica yok.
Bu kim oğlum? Chica yok.
Kayboldu.
Chica yok. Sıçtık.
otuz kaldı şarjım.
otuz kaldı. O ne?
Saat ka
O ne? Orada bir kol gibi bir şey gördüm.
Bakayım. Bir, bir daha göster.
O ne ya? Bir şey yok. Bir şey yok. Vallahi otuz bir oldu şarjımız. Burada biri yok. Burada biri yok. Burada biri yok. Burada... Chica nerede oğlum? Vallahi jumpscare atarsan altıma sıçardım bu arada.
Burada olabilir mi?
Chica nerede?
Tamam.
yirmi altı şarjımız oldu. Heh, altıda bitiyordu. Son, son kaldı, son kaldı. Çok az, biraz daha dayanalım.
altı M'de mi bitiyor?
M evet. Bakın biri var mı?
Şu, aha dur. Ses yaklaşıyor. Gerilme sesi hem de.
Ya oğlum o vantilatör sesi, Allah Allah.
İşte niye çoğaldı ki?
Abi. on sekiz.
Burada biri var mı lan?
Yes. Bitti. Bitti bitti.
Altıda bitti. Ama daha gece iki var. Oyunun adını unutma. Five ilgisi adı. Five şey demek ya.
beş.
beş evet. beş Freddy dükkanı da beş gece.
Ve değil o five.
Konuk diyerek iki, ikinci geceden devam ediyorum.
on iki M'den başlıyor.
Evet. Abi altıma yaptım. Burada yine biri yok. Tamam.
Burada şey hiçbir şey hareket etmiyor. Bu ses ne oğlum?
Harbiden
dokuz B ile dokuz A çok. dokuz A'da bu ne burada?
yedi saat.
Ben adlarını çok ezbere bilmiyorum.
Bu mu? Bonnie.
Hı hı, Bonnie.
Bonnie oğlum. Bonnie, Chica, Freddy bir de Foxy var. Foxy neredeydi burada?
Foxy çıkmamış hala.
Şu an çıkmamış hala. Şuraya bakalım. Sonra buradan, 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 buradan. Buraya bakalım. doksan bir oldu, ne ara?
Bir şöyle bir böyle dans edelim seni.
Oğlum dur ya.
Bak şu uzaylı değil mi?
Ananı, ananı, ananı dur oğlum bir dur be.
La sen midir ya?
Ya Foxy çıkmış, Allah kahretsin.
Hem de bir C'de.
bir C Allah Allah. Şuraya şurası en önemlisi bu arada.
Oğlum bize yaklaşmış bir C.
bir C C bir.
dokuz A, dokuz B. dokuz A, dokuz B bak en çok.
Evet. İşte biz yo yazıyor sen. Oğlum Foxy çıktı ya. Foxy zaten aşırı hızlı koşuyor, onu belirteyim ben.
O zaman çok jumpscare yiyebiliriz.
Foxy çıkmış. Foxy sana şey yapmam lazım. Foxy ne yapacağız?
Bu oyunun amacı ne? Yakalamamak mı ne?
Evet. Bonnie gitmiş. Bonnie nerede? Bonnie burada. Dörtte şu an Bonnie. dokuz A'da bir yer yok. Ve etrafımıza bakalım.
Aa ayağım.
Avradını. Tövbe.
Kapat Caner, kapıyı kapat. Kendi kendine açıyor.
Oğlum mal mısın ya sen?
Jumpscare attı. Ne bakıyorsun lan?
Kim bu?
Kim yaptı bu arada?
Bu kim oğlum?
Caner ayağımın üstüne zıpladı ya.
Nasıl? Arkadaşlar jumpscare attı.
Mal. Caner ayağımın üstüne zıpladı.
Çok son.
Bunda mı?
Konit, konit.
Hı.
Konite bas, konite. İkinci. Ah!
Abi altıma yaptım ya. Şu bir C'ye bakalım. Bak Foxy aşırı hızlı çıkıyor.
Foxy mi sana jumpscare attı?
Aha. Ben de diyorum ki ne oluyor abi?
Kapılar o yüzden hiç açık tutma.
Neyse sonra.
dokuz A dokuz B dokuz A dokuz B dokuz A dokuz B.
Oh.
Tam ilk saniyeler bir şey gelmez oğlum ya. O kadar da değil.
Oh my P C.
yedi dakika boyunca dayanmamız lazım.
Bir şeyler oluyor.
Onunu.
Kimin sesiydi o?
Sansürlü.
Şimdi şu an bir şey oluyor.
Foxy'ye bak bir Foxy'ye bak. Çıkmış çıkmış çıkmış. Çıkmış mı?
Çıkıyor. Şu an çıkıyor.
Kur'an'a
Görüyor
Çıkıyor, yavaş
küfreden
musun?
yavaş çıkıyor.
çocuğun son hali.
Ya.
Çıkıyor yavaş.
Oğlum Kur'an'a küfreden çocuğun son hali.
Oha harbiden. <laughs>
Oğlum ifşamı çekmişler.
Oğlum aşağıdaki şey gördüm.
dokuz A dokuz dokuz A dokuz. Abi altıma yapacağım ya.
Foxy yine yaklaşıyor bize.
Kur'an'a küfreden kızın. Ay Kur'an'ı yırtan kızın bu. Bu da.
Tövbe.
Bak.
Ne alaka?
Oğlum bu öyküye benziyor lan.
Nehir abla.
Evet arkadaşlar.
Öyküye benziyor.
Biz okula geç kalacağız.
Momo'ya da benziyor. Nehir abla o nasıl bir şey?
Oğlum o ne? Pamuk Prenses'e elma veren cadıya da benziyor.
Oh!
Ece, Nehir abla.
Evet.
Orada biri var.
dokuz A dokuz B'de mi? Uzaktan izliyordum. Biraz zor anladım.
Bu kim ya?
İnsana benziyor bak.
İnsan zaten bu. Gözü kaymış, tövbe estağfurullah. Kur'an'a küfreden adam.
Kaymamış. Gölge geldiği için gözü.
Kur'an'a küfreden adamın son hali. Bak gözü kaymış adam. Custom Next. Başka videoda oynayacağız Custom Next'i.
Nick Nick. Custom Night.
Yani
Custom Night. Sanırım ben öyle okuyabiliyorum.
e, night gece, gece tam mı? Night gece demek.
O kadar biliyorum.
Gece tam mı?
Can custom.
O da bu özel bir şey. Özel bir şey ve yedi günden oluşuyor.
Tamam.
Ne? Arkadaşlar ölüyor.
Kızlar vallahi serser.
Ya oğlum bir sus be. Arkadaşlar bugün Freddy oynuyoruz ama altımıza yaptık. Biraz küfür ettim ama o da o da o da.
Hayat şaşırtır hep zaten. Nasıl dip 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 dip. Hiç umudum kalmamışken. A B C umudum kalmamışken. Bir güneş var varsa. Arkadaşlar korktum ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi bay bay, videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay arkadaşlar. Ferdi Baba bir T dizisi beç bab beç bab beç bab arkadaş. Oo. Arkadaşlar korktum ya bu arada arkadaşlar. Çok korktum. E, birkaç gün sonra biz e, benim asıl kuzenime gideceğiz. Sonra da kuzenime gittiğimizde kuzenime gideceğiz ya. Sonra da orada zumbalar gelmeyecek. Zumba gidecek. Zumba orada korku oyunu oynayamayacağım. Oynayamayacağım. Çünkü çek, çek, çekemiyorum. Altına yıkıyorum. Ama eğlenceli de oynayabiliyorum. O yüzden birazcık daha dayanırsanız. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Hadi bay bay.